Merhaba arkadaşlar, kırk birinci hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Bochum evinde Augsburg'u konuk ediyor. Bochum'un oynadığı son beş maça baktığımızda Borussia Mönchengladbach iki sıfır mağlup olmuş, Dortmund'la bir bir berabere kalmıştı. Wolfsburg'a beş bir kaybetmiş, Union Berlin'e bir bir berabere kalmış, Stuttgart'a ise üç iki mağlup olmuştu Bochum. Augsburg'un oynadığı son beş maça baktığımızda Union Berlin bir sıfır yenmiş, Eintracht Frankfurt'la ve Stuttgart'la bir bir berabere kalmış, Leipzig'e üç iki, Köln'e ise üç bir mağlup olmuştu Augsburg. Bochum'la Augsburg arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Eintracht Frankfurt evinde Mainz'ı konuk ediyor. Eintracht Frankfurt'un oynadığı son beş maça baktığımızda Hoffenheim'e üç bir mağlup olmuş. Augsburg'la bir bir berabere kalmıştı. Dortmund'a dört sıfır kaybetmiş. Borussia Mönchengladbach'la bir bir berabere kalmış. Bayer Leverkusen ise üç bir mağlup olmuştu Eintracht Frankfurt. Mainz'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Mainz Schalke üç iki, Wolfsburg'a üç sıfır kaybetmiş. Bayern Münih üç bir yenmiş. Köln'le bir bir, Werder Bremen'le ise iki iki berabere kalmıştı Mainz. Eintracht Frankfurt'la Mainz arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Union Berlin evinde Freiburg'u konuk ediyor. Union Berlin'in oynadığı son beş maça baktığımızda son karşılaşmada Augsburg'la bir sıfır kaybetmiş. Bayer Leverkusen'le golsüz berabere kalmıştı. Borussia Mönchengladbach bir sıfır yenmiş. Bochum Union Berlin karşılaşması bir bir sonuçlanmış ve Dortmund'a iki bir mağlup olmuştu Union Berlin. Freiburg'un oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Freiburg son karşılaşmasında Leipzig'e bir sıfır mağlup olmuş. Köln'ü bir sıfır, Schalke'yi dört sıfır, Werder Bremen'i iki bir yenmiş, Bayern Münih'i ise bir sıfır kaybetmişti. Union Berlin ile Freiburg arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Stuttgart evinde Bayer Leverkusen'i konuk ediyor. Stuttgart'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Hertha Berlin'e iki bir mağlup olmuş. Borussia Mönchengladbach iki bir yenmişti. Augsburg'la bir bir, Dortmund'la üç üç berabere kalmış. Bochum'u ise üç iki yenmeyi başarmıştı Stuttgart. Bayer Leverkusen oynadığı son beş maça baktığımızda Köln'e iki bir mağlup olmuş. Union Berlin'le golsüz berabere kalmıştı. Leipzig iki sıfır yenmiş. Wolfsburg'la golsüz berabere kalmış. Eintracht Frankfurt'u ise üç bir mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Stuttgart'la Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Brest evinde Auxerre'i kontrol ediyor Lig one'da. Brest'in oynadığı son beş maça baktığımızda Lorient'e iki bir yenilmiş, Nantes'i iki sıfır yenmişti. Ajaccio ile golsüz berabere kalmış, Nice'i bir sıfır yenmiş, Reims'le ise bir bir berabere kalmıştı Brest. Auxerre'in oynadığı son beş maça baktığımızda Auxerre son karşılaşmasında bir bir berabere kalmıştı Clermont'la. Marsilya iki bir kaybetmiş. Lille gene aynı skorla bir bir berabere kalmıştı. Nantes'i iki bir, Ajaccio ise üç sıfır yenmeyi başarmıştı Auxerre.
Brest ile Auxerre arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans. Monaco evinde Lille'i konuk ediyor. Monaco'nun oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Angers'i iki bir yenmiş, Montpellier dört sıfır, Lens'e üç sıfır kaybetmişti. Lorient'e üç bir yenmiş, Nantes'te iki iki berabere kalmıştı Monaco. Lille'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Reims'e bir sıfır kaybetmiş, Ajax'ı üç sıfır yenmişti. Auxerre'le bir bir berabere kalmış. Montpellier'e iki bir yenmeyi başarmış. Angers'e ise bir sıfır mağlup olmuştu Lille. Monaco ile Lille arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Villarreal evinde Atletik Bilbao'yu konuk ediyor. Villarreal'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Valencia ile bir bir berabere kalmış. Celta Vigo'yu üç bir, Espanyol dört iki yenmişti. Sevilla'ya iki bir, Valladolid'e ise iki bir mağlup olmuştu Villarreal. Atletik Bilbao'nun oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Atletik Bilbao son karşılaşmasında Betis'e bir sıfır kaybetmiş. Mallorca ile bir bir berabere kalmış. Sevilla ise bir sıfır mağlup olmuştu. Almeria'yı iki bir, Real Sociedad'ı ise iki sıfır mağlup etmişti Atletik Bilbao. Villarreal ile Atletik Bilbao arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Real Valladolid evinde Sevilla'yı konuk ediyor. Real Valladolid'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Valladolid son karşılaşmasında Rayo Vallecano iki bir kaybetmişti. Atletico Madrid'e beş iki, Valencia iki bir mağlup olmuştu. Girona'yı bir sıfır, Villarreal'i ise iki bir mağlup etmişti Valladolid. Sevilla'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Sevilla son karşılaşmasında Espanyol üç iki yenmişti. Girona iki sıfır kaybetmişti. Atletik Bilbao'yu bir sıfır, Villarreal'i iki bir, Valencia'yı ise iki sıfır mağlup etmişti Sevilla. Real Valladolid ile Sevilla arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Aston Villa evinde Tottenham'ı konuk ediyor. Aston Villa'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Wolves'e bir sıfır, Manchester United'a bir sıfır mağlup olmuştu. Fulham'ı bir sıfır yenmiş, Brentford'da bir bir berabere kalmış. Newcastle ise üç sıfır mağlup etmeyi başarmıştı Aston Villa. Tottenham'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Crystal Palace'ı bir sıfır yenmiş, Liverpool'a dört üç kaybedip Manchester United'la iki iki berabere kalmıştı. Newcastle'a altı bir, Bournemouth'a ise üç iki mağlup olmuştu Tottenham. Aston Villa ile Tottenham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Chelsea evinde Nottingham Forest'ı konuk ediyor. Chelsea'nin oynadığı son beş maça baktığımızda Bournemouth'u üç bir yenmiş, Arsenal'a üç bir, Brentford'a iki sıfır, Brighton'a iki bir, Wolves'e bir sıfır mağlup olmuştu Chelsea. Nottingham Forest'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Forest son karşılaşmasında Brentford'a iki bir kaybedip Brighton'ı üç bir yenmişti. Liverpool'a üç iki, Manchester United'a iki sıfır, Aston Villa ise iki sıfır mağlup olmuştu Nottingham. Chelsea ile Nottingham Forest arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Brentford evinde West Ham'ı konuk ediyor. Brentford'un oynadığı son beş maça baktığımızda Brentford son karşılaşmasında Liverpool'a bir sıfır kaybetmiş. Nottingham'ı iki bir, Chelsea iki sıfır yenmişti. Aston Villa ile bir bir berabere kalmış. Wolves'e ise iki sıfır mağlup olmuştu Brentford. West Ham'ın son beş maçına baktığımızda City'ye üç sıfır, Crystal Palace'a dört üç, Liverpool'a iki bir kaybetmişti. Bournemouth'u dört sıfırlık skorla yenmeyi başarmış. Arsenal'le ise iki iki berabere kalmıştı West Ham. Brentford'la West Ham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Everton evinde Manchester City'yi konuk ediyor. Everton'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Leicester'la iki iki berabere kalmış. Newcastle'la dört bir kaybetmişti. Crystal Palace'la golsüz berabere kalmış. Fulham'a üç bir, Manchester United'a ise iki sıfır mağlup olmuştu Everton. Manchester City'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Leeds'i iki bir, West Ham'ı üç sıfır, Fulham'ı iki bir, Arsenal'ı dört bir, Leicester ise üç bir mağlup etmişti Manchester City. Everton'la Manchester City arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Spezia evinde Milan'ı konuk ediyor. Spezia'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Cremonese iki sıfır, Atalanta'ya üç iki, Monza iki sıfır kaybetmiş. Sampdoria ile bir bir berabere kalmış. Lazio ise üç sıfır mağlup olmuştu Spezia. Milan'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Lazio iki sıfır yenmiş, Cremonese ile bir bir, Roma ile bir bir berabere kalmış. Lecce iki sıfır mağlup edip Bologna ise bir bir berabere kalmıştı Milan. Spezia ile Milan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Monza evinde Napoli'yi konuk ediyor. Monza'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Torino ile bir bir, Roma ile bir bir berabere kalmış. Spezia'yı iki sıfır, Fiorentina'yı üç iki, Inter ise bir sıfır mağlup etmişti Monza. Napoli'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Napoli oynadığı son beş karşılaşmada Udinese ile bir bir, Salernitana ile bir bir berabere kalmış. Juventus'u bir sıfır yenmiş. Napoli Verona karşılaşması gol sonuçlanmış. Lecce ise iki bir mağlup etmişti Napoli. Monza ile Napoli arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu iki. Fiorentina evinde Udinese'yi konuk ediyor. Fiorentina'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Salernitana ile üç üç berabere kalmış. Sampdoria'yı beş sıfır yenip Monza'yı üç iki kaybetmişti. Atalanta ile bir bir, Spezia ile ise bir bir berabere kalmıştı Fiorentina. Udinese'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Udinese son karşılaşmasında Napoli ile bir bir berabere kalmış. Lecce'ye bir sıfır kaybetmişti. Cremonese üç sıfır yenmiş. Roma'ya üç sıfır mağlup olmuş. Monza ile ise iki iki berabere kalmıştı Udinese. Fiorentina ile Udinese arasında oynayacak olan karşılaşma ile tahminim bir sıfır çifte şans.
yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
Futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşça kalın.